Abi şarkıları açtın mı?
Açtım açtım. Seninkini açtım şu an.
Tamam abi.
Son iki dakikası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yılan Ero yayın yaşar evet arkadaşlar. Bugün şarkı videosu çekeceğiz ama bizim şarkılarımız değil. Davut yanında. Evet, eee tabletinden eee, şarkılar açacağız ama ikişer ikişer sar- şarkı seçeceğiz. Ve benim seçtiğim şarkı bu. İkişer tane sar- şarkı seçeceğiz. Ben bir tane bunu seçtim. Bakın ayrıca ben bunu neredeyse ezberledim. Davut iyi dinle sen de. Bu da sana kapak olacak biraz ama üzgünüm.
Son. Biliyorum zaten o şarkıyı.
Biliyor da. Bu değil.
Kababa robotik.
Sesini aç. Aa dur. Yanlış.
Ver ben açayım.
Aç.
Sonic şarkısı. Daha fazla şarkı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hadi gel Yunus.
Sen görünmüyor.
Hazırsan başlıyoruz.
Ne? Sen.